Hadi kızım çabuk yemeğini ye. Okula geç kalma. Hemen al bakalım şuradan. Bir dakika. Hı. Al bakalım şuradan muzu.
Hmm, yam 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 yam. Çok güzelmiş anneciğim. Yam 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 yam.
Evet kızım, daha yeni aldım zaten. Hadi kızım hadi. Şimdi hemen kalk. Zaten ben senin beslenmeni hazırladım. Beslenmende de bayağı bir şeyler var. Oradan da zaten okulda yersin.
Tamam. Anne.
Kızım ben e, beslenme çantanı mutfağa koydum. Oradan alabilirsin.
Tamam anne. Hemen alayım.
Aldın mı kızım? Hadi çabuk okula gidelim. Geç kalacaksın.
Tamam anne.
Aferin, hadi koş koş koş. Çabuk arabaya binelim.
Tamam anneciğim.
Ne ya?
Hadi.
Heh, ben de geleyim. Hemen gidelim okula.
Tamam anne.
Geç kalma. Ay birisi arkadan çarptı ya. Hı, neyse. Çabuk çabuk geldik. Hadi kızım çabuk atla. Ben de senin, sana eşlik edeyim.
Tamam indim anne.
Kızım ben arabayı park etmeye gidiyorum. Sen istersen e, sınıfına git.
Tamam anne.
Bir de şurada park edeyim.
Da da di da da. Hı?
Hmm, neredeydi şu anahtar ya? Bir türlü de bulamadım. Ya.
Aa anne.
Hey, ne oldu? Aa kızım, ne oldu? İyi misin? Ne oldu sana?
Anne canım acıyor.
Bekle bekle dur, hemen hemen seni kucağıma alacağım. Hemen. Ay kızım ya, ne oldu sana böyle? Bir dakika bekle, hemen kucağıma alıyorum. Ay hemen hastaneye gitmemiz lazım.
<laughs>
Ay. Heh, tamam kızım, merak etme, hastane zaten çok yakınımızda.
Anne çok acıyor canım.
Ya kızım ne oldu sana böyle ya?
Anne merdivenlerden çıkıyordum. Sonra aşağı inerken pat diye yere düştüm.
Aa,
<laughs> Anne, çok canım acıyor, çok.
Tamam kızım, merak etme. Hastaneye geldik ya. Doktor hanım, doktor hanım, kızım merdivenlerden düşmüş.
Öyle mi? Tamam, gelin sizi şöyle alalım.
Of. Kızım çabuk sen şuraya geçebilir misin? Tamam. Ya olamaz, çok kötü oldu. <laughs> Olamaz doktor hanım. Kızım iyileşecek mi?
Ee, belki duruma göre iyileşebilir. Sizi şöyle dışarıya alabilir miyim?
<laughs> Tamam. Ya ben burada beklesem olmaz mı?
İstiyorsanız kalabilirsiniz.
Hı, tamam, kalmam lazım kızım böyle bir durumdayken. Ya çok kötü oldu. Peki ya şu an tekerlekli sandalye mi kullanacak?
Hmm. Evet, mecbur tekerlekli sandalye kullanmak zorunda kalacak. Bacaklarında bir e, kırılma gördüm. Yani bacağı kırılmış.
Ha, olamaz. Bu çok kötü oldu.
Ben gidip röntgenine bakayım.
Tamam. Ah, kızım tekerlekli sandalye kullanacakmışsın.
Ne?
<laughs>
Aa,
Hmm. Kın- kızınızın iki bacağında da e, kırık var. Bu yüzden tekerlekli sandalye kullanmak zorunda kalacak.
Ne? Hayır olamaz. Bu çok kötü oldu. Peki ya ne zaman çıkarabilir?
E, yani iki ay sonra da çıkarabilir.
Hmm, tamam.
Sanırım.
Çok teşekkürler.
Tamam, geçmiş olsun.
Doktor, çok teşekkür ederiz. Ben para ödemesini yapayım. Başka bir şeyler var mı?
O birazcık daha burada kalsa iyi olur.
Tamam.
Ben gidip biraz daha röntgene bakacağım.
Tamam o zaman ben de burada bekleyeyim.
Hmm.
Kızım daha iyi misin?
birazcık daha iyiyim anne.
Tamam kızım. Hadi gel o zaman. Arabaya bindireyim seni. Gel.
Tamam.
Hadi gel kızım. Ay bekle, dur dur. Çok ayakta durma, hemen seni kucağıma alayım.
Anne, daha fazla duramıyorum.
Heh, tamam kızım, birazcık daha dayan lütfen. Bak şimdi hemen evimize gideceğiz.
Tamam anne.
Hizmetçi hanım, hizmetçi hanım. Şuna bakın ya kızım.
Ne oldu efendim?
E, kızım bir anda merdivenlerden düştü hizmetçi hanım. <laughs>
Hii, olamaz.
Onu hemen yatağına koymam lazım. Bana eşlik eder misiniz?
Tamam.
Ay ne oluyor? Ay kızım dur bekle, tekerlekli sandalyeni al çabuk.
Tamam anne. Aldım.
Hı, tamam çabuk gel yatağına geç.
Uyku zamanı mı?
Kızım senin birazcık dinlenmen lazım. Zaten doktorun söyledi. Çabuk geç dinlen. Hizmetçi, hizmetçi hanım siz de e, onunla ilgilenirsiniz olur mu? Benim bazı işlerim var da yani onunla ilgileneceğim de şimdilik siz baksanız olur mu?
Olur tabii ki de.
Çok teşekkür ederim hizmetçi hanım. Merak etme kızım, iyileşeceksin inşallah. Neyse ben de gideyim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için
Çok teşekkür ederiz.
kanalımıza hala daha abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. Woohoo.